Dedim ya en azından. Bak ben senden fazla hadis biliyorum. Birkaç şey hadis saydım. Bak dedim hadis, yani savunduğun şeyi bari öğren. Bomboş insanlar abi.
Evet.
Hiç ciddiye gerçekten hiçbir şey.
Evet.
Tevfik abi bir şey söyleyebilir miyim ben de?
Buyur.
Şimdi bu insanlar e, Nuh'un zamanındaki insanlar e, bayağı esaslı insanlarmış yani. Hani davalarına sonuna kadar e, icazet eden insanlarmış. Düşünsene abi, her taraf kaynıyor su. Nuh oğlunu çağırıyor. Ölecek adam yok diyor, ben gelmem diyor ya.
Çok cesaretliymiş demek ki.
Düşünebiliyor musunuz ya?
Sular yükseldiğince o kaçmış.
Ne kadar davalar, davalarına ne kadar
Bizimkiler korkak. Deprem bir salladı mı Allah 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 diyorlar.
<chuckles> Bizim ateistlerden.
bir de, bir de şöyle bir şey, şöyle bir şey e, Tevfik abi. Gemi kalktı gidiyor. E, dolayısıyla herkes bir can havliyle ister değil mi? Hani gemiye binmek ister. Nasıl bir Müslümanlarsa geminin içindeki Müslümanlar e, tekme vuruyorlar herhalde, aşağı atıyorlar. Nasıl bir şeyse, e, vicdansa.
Allah iman edenleri aldı diyor.
Sadece Müslümanlar.
Allah iman edenleri aldı diyor.
O ayeti bugüne taşıyalım. Fatih. Şimdi o ayetin bugün tıpkısının aynısı e, hayatın hangi alanında var?
Evet abi.
Hangi zümreler buna tabi? İşte bugünkü Kur'an anayasamız olsun dediğin zaman mesela ben bugün enteresan bir haber gördüm.
İşte,
Gazeteci Melik Yiğitel, duymuş görmüşsünüzdür. Arada çıkıyor, geyik muhabbetleri yapıyor. Ee, sıkı bir AK Parti savunucusudur. Ee, Hüdapar AK Parti ile birleşecek ya. Şimdi Melik Yiğitel'le bir tane solcu putperest birisi. Melik Yiğitel de putperest işin açıkçası. Çıkıyor adam açık açık diyor ya diyor Hüdapar demişti ki biz laik değiliz. Şimdi bu AK Parti'ye sıkıntı yapar diyor. Bak Melik Yiğitel e, hani tırnak içinde söylüyorum geminin içindeki adam gibi görünüyor. Hayır öyle değil. Yani Hüdaparlıların e, tüzüğünde biz laik değiliz diyorlar. Biz Kemalist değiliz diyorlar. Biz İslami ilkeleri savunuyoruz diyorlar. Biz İstanbul Sözleşmesi ve benzeri sözleşmeleri reddediyoruz. Biz kadın ve erkeği e, birbirine ötekileştiren bir kısım kanunlar var. Bunlar Müslümanların başına bela edilmiş kanunlardır. Biz bunları hani refah, yeniden refah, e, Erbakan da bunları biraz söylüyor.
Ama biz bu insanları e, hani bunlar bunu söylerken öbür taraftan hani bizim cenahtan gördüğümüz insanlar Melik Yiğitel açık açık çıktı söyledi bugün. Şimdi bu laikliğin karşıtı bir adam. Şimdi AK Parti bununla anlaşırsa e, orada bu başımıza bela olacak dedi. Çok büyük bir sıkıntı. Biz laikiz arkadaş diyor. Açık açık böyle söylüyor. Yani gemiye binmemekte ısrar ediyor. Yani bugüne taşıyacağız bu ayetleri. Açık açık ben laikim diyor adam ama ben Müslümanım diyor aynı zamanda.
Şunu demek istedim aslında Ali abi.
Olmuyor böyle bir şey.
Ali abi şunu demek istedim ben. Mantık olarak düşündüğünüzde bir insan can havliyle binmek ister değil mi gemiye? Eğer gerçekten fiili bir gemi olmuş olsa, gemi olmuş olsa çağırmana gerek yok. Adam kendini içeriye atmak için o hani etraf kaynıyor ya. Yani etraftan su kaynıyor. Sen can havliyle gemiye atmak istersin kendini. Ama ne hikmetse e, Nuh peygamber, Nuh Aleyhisselam oğlunu çağırıyor. Oğlu da diyor ki hayır diyor, gelmem. Ben öleceğim. Yani mantıksızlık var demek istiyorum. İnsan aslında bu şekilde düşünse biraz daha çözüme yaklaşacak.
Yani
Ama insanlar böyle e, Kur'an'ı büyük kitabı zannettiği için Allah isterse yapar dediği için, halbuki Allah kainata bir kural koymuş. Yani bu kuralı hem koyacak hem çiğneyecek.
Fatih kardeşim,
çok güzel.
başka bir ayette de diyor ya, geminin içerisinde fırtına kopuyor ve e, karaya sağ salim çıkmak için yalvarıp yakarıyorlar diyor. Bence Ali Rıza Hocam bu ayeti koyalım. Fatih'in söylediklerini de koyalım yan yana. İkisini bir, bir, bir tevil edin. Buyurun.
Yok, oradaki zaten Fatih Hocam'ın dediği gibi gerçekten gerçek anlamında bir gemi olmuş olsaydı insanlar o sudan kurtulmak için gemiye kendilerini atarlardı. Böyle bir gemi yok zaten. Şu anda aslında Allah bir ahiret aleminde bir cennetten bahsediyor, bir de cehennemden bahsediyor. Şu anda cehenneme inanmayan bir adam, cehennemi gözünün önüne getirseler, hani ahiret alemine o inkar edenler cehennem azabını gördükleri zaman eyvah gerçekten biz yanılmışız, bizim inanmadığımız şey varmış, e, inandık, Allah'ım bizi tekrar dünya hayatına gönder, senin istediğin şekilde sana ibadet ve kulluk yapalım dedikleri zaman Allah o kadar Resuller geldi e, ama siz onları inkar ettiniz, girin cehenneme. Onlar da keşke toprak olsaydık. İşte e, şu anda iman diye bahsedilen Kur'an'da aslında olmayan, Yani Allah'ın bir vaat ettiği bir ahiret alemi var. Ee, insanlar için bu e, görülmeyen, olmayan bir olay ama e, iman edenler ancak bunun kesin bir bilgi olduğuna inanır ve iman eder ve yaşamını Allah'ın koyduğu kurallara göre düzenler. İşte inkar edenler onu kabul etmediğinden dolayı sen ne kadar cehennemle korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir ifadesiyle bunu anlatıyor. Demek ki inkar eden insanlar inanmadığından dolayı onlara bir şeyler, hani gemiye binmezsen boğulacaksın, efendim e, inkar edersen şöyle felaket gelecek başına demenin bir anlamı yok onlar için. Çünkü onların gözlerinin önünde perde, kulakları tıkalı, kalpleri mühürlenmiş. Bu anlamda anlatıyor.
Bir de şöyle bir şey var hocam. E, yani e, şimdi Müslüman merhametli ve vicdanlı olmak zorunda. Yani bu Müslümanlığın bir gereği. Zaten onu taşımayan insan Müslüman olamıyor. Yani şimdi Allah korkusu olan insanın merhameti olması gerekiyor. Sen şimdi gemidesin. İnsanlar çığlık çığlığa hayatlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Sen onları gemiye almıyorsun. Yok diyorsun ya, Müslüman olursan gelebilirsin. Yani hani mesela şimdiki şu andaki durumda e, deprem için Türkiye bir yardım istedi. E, bir sürü ülke yardım gönderdi. E, işte hem para hem manevi yönden hem işte e, teçhizat yönünden. E şimdi Hristiyanı, Yahudisi gönderiyor ama sen Müslümansın, gemiye almıyorsun. Şimdi bu çok tezat bir durum olmuş oluyor.
Öyle, öyle deme Fatih.
Anlatabiliyor muyum?
Öyle deme, de ki depremde e, AK Partililer, hani tırnak içinde söyleyelim, Müslümanları kurtarıyorlar. AK Partili olmayanları öyle bırakıyorlar.
Evet, evet, maalesef. Aynen. Yani biraz düşünsek aslında çok mantıklı olsak, aklımızı kullansak çözebileceğiz bu tip şeyleri ama kesinlikle at gözlüğü takmışız. Hiçbir şekilde görmek istemiyoruz. Maalesef.
İşte Kur'an <clears throat> temel mesajları vermiş. Ayetleri anlarken de bu mesajlara ters düşmeden anla, anlan demiş. Ve olayları düzgün bir şekilde anlayan insanlar yerli yerine her şeyi koyabiliyor.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Peki arkadaşlar.
Biz de, biz de teşekkür ederiz.
Hepinize hayırlı geceler.
Allah razı olsun hocam.
Yarın görüşmek üzere.
Hayırlı geceler.
Oldu.
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Sela, se, selamünaleyküm.
Hayırlı geceler, Allah razı versin.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.